Toplamda üç tane kanalım oldu ve bu üç kanalı bazı sebeplerden dolayı kapattım. iki bin on yedi yılında bu kanalı açtım ve tam iki yılda bin aboneye ulaştım. Evet, ilk küçük hedefimi başardım. Kolay olmadı. Gerçekten ama gerçekten çok zorlandım. Bu kanalda üç yüzden fazla video yükledim. Her videoma saatlerce emek verdim. Çünkü neden? Ben bu maceraya ilk başladığımda herkes benimle dalga geçti. Hiç kimse ama hiç kimse beni desteklemedi. Bana asla yapamazsın, başaramazsın demeyin. Kanalı ilk açtığım zamanlarda elli ila yüz abone arasındaydım. Bana dediler ki bırak beş yüz aboneyi, bin abone bile olamazsın. Ve ben şu anda bin yedi yüz aboneyim. Şimdiki diyenler ne diyor? yüz bin abone olamazsın, on bin abone olamazsın. Yakında olacak.
Feral Production Beats.
Görkem Karaaslan yüz bin abone.
Silky Prince Production.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Buğra geliyor, oltasını atıyor, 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 atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı Buğra tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç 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 kaç. Kırmızı balık kaç kaç.